İnsanlar bu hazır sistemi ya da ince hesap nokta com'u neden tercih ediyorlar? Hemen bakalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar, bu incelediğim sistem ince hesap nokta com'da en çok satılan hazır sistem Zodiak Silver. Şimdi millet bu sistemi neden satın alıyor? Hep beraber bakalım. Şimdi öncelikle burada işlemci kısmında Ryzen beş beş bin altı yüz veriyorlar. Üstüne de bir tane Game Power'ın, yani stok soğutucudan iyidir arkadaşlar. En azından stok soğutucu değil. Hani stok soğutucunun bir tık üstü bir soğutucu vererek en azından soğutma kısmında sizleri bir süre idare edebilecek bir hava soğutma veriyor. Birinci nedeni bu olarak düşünüyorum. İkinci olarak da B beş yüz elli chipsetli, bakın B beş yüz elli chipsetli dört tane RAM slotlu ve B beş yüz elli chipsetli bir anakart verdikleri için tercih ediyorlar bu hazır sistemi. B beş yüz elli chipset ne demek? Yani B beş yüz elli chipset hani orta üst düzey anakart, biraz daha hani giriş seviye bir anakart değil. En azından hani dört tane RAM slotuyla gerçekten sizleri ileriye dönük de, en azından hani hafif de olsa ileriye dönük, çok fazla ileriye dönük değil ama hani orta, orta vadede en azından rahatlatacak bir anakart. Anakart kısmında bunları söyleyebilirim. üç bin dört yüz on dokuz liralık gibi bir fiyatı da bulunuyor bu tarafta ve dört bin altmış veriyor. Zaten hani üç aşağı beş yukarı sistemleri incelemişsinizdir. Hani ortalama yirmi yirmi beş bin bandında zaten dört bin altmış artık milli ekran kartlarımızdan bir tanesi oldu. Burada kullandıkları dört bin altmış Asus R T X Dual fabrika çıkışlı overclock versiyonunu kullanmışlar. sekiz gigabayt G D D R altı belleklere sahip bir ekran kartımız bulunuyor bu tarafta. RAM tarafında artık aşina olduğumuz sekiz çarpı iki on altı gigabayt RAM'leri kullanılıyor. bin iki yüz kırk dokuz lira. Ve burada en sevdiğim yere geldim. Bak ben normalde beş yüz on iki gigabayt önermiyorum. Önermem de, bunu da önermiyorum bu arada. Bunun bir terabaytlı olanı varsa bir terabaytlı alın. Hala söylüyorum, bir terabaytlı alın. Şu an bu sistemi hani inceliyorum sadece, önermiyorum. Hani, e, alıp almamak tamamen sizlere kalmış. beş yüz on iki gigabayt James Dunkey'in bir M iki S S D'sini veriyorlar. Bak şimdi burada ne oluyor arkadaşlar? James Dunkey millet güvenmediği için, piyasaya yeni girdiği için, e, daha önce de vardı ama hani bu sene yeni girdiği için üç yıl birebir değişim garantisi veriyor ince hesap nokta com yetkili satıcısı bu arada. Bakın üç yıl birebir değişim garantisi vermek gerçekten ben ürünüme çok çok güveniyorum demek. O yüzden gönül rahatlığıyla alabilirsiniz diye düşünüyorum. Kasa kısmında da Hyper beş yüz watt Lux A T X oyuncu kasası, normal klasik bildiğimiz oyuncu kasalarından bir tanesini sizlere veriyor ince hesap nokta com. Ve bunların hepsini alırsanız arkadaşlar, hepsini tek toplayıp alırsanız bakın işlemciyi aldınız, işlemci soğutucuyu aldınız, anakart, ekran kartı, S S D bilmem ne, hepsini, hepsini aldınız. yirmi beş bin dokuz yüz otuz yedi T L yapıyor. Şimdi burada fiyat performans oranımız tam olarak ne diyeceksiniz siz de. yirmi beş bin dokuz yüz otuz yediden yirmi üç bin dokuz yüz doksan dokuzu çıkartacağız. Eksi yirmi üç bin dört yüz doksan dokuz dedik mi? iki bin dört yüz otuz sekiz T L'lik bir fiyat performans oranı çıkmış oluyor. Bu gerçekten güzel bir değer. Ya en azından fiyat performans oranında, fiyat performans kısmında gerçekten güzel bir hazır sistem olmuş. İnsanlar bu yüzden tercih ediyor bu Zodiak Silver'ı ve oyun testlerine bakalım. Şimdi oyun testlerinde R D R ikiye önce, öncelikle bakalım. Şimdi R D R ikide bakın görüyorsunuz zaten ekran kartı kullanımı yüzde doksan dokuz, yani yüzde yüz diyebiliriz. RAM kısmında on iki gigabayt RAM kullanıyor. E F P S kısmında ise ortalama görüyorsunuz zaten altmış sekiz F P S civarlarında alıyor R D R ikide. Neye bakabiliriz? God of War'a bakabiliriz. God of War'da bin seksen p Ultra'da ortalama yetmiş üç F P S alıyor. Gerçekten güzel değer. Burada bakabileceğimiz artık hani az çok zaten biliyorsunuz alacağı değerleri. Burada Valorant yüksek ayarlara bakabiliriz. Yani artık bin seksen p yüksek ayarlarda M S A iki X'te. G T A beş olmazsa olmazlarımdan bir tanesi. Hala da bakıyoruz. Hala da millet G T A beşi oyun testlerine koymaya devam ediyor. Çünkü çok oynayan olduğu için arkadaşlar FiveM, G T A beş Online hala deli gibi oynanıyor. Ortalama yüz yirmi altı F P S civarlarında alıyor. Bakın benim sevdiğim oyunlardan bir tanesi Battlefield iki bin kırk iki Ultra ayarlarda oynuyor. Ve aldığı değer ve aldığı değer yüz yirmi iki F P S civarlarında ortalama bir F P S değeri alıyor ki gerçekten güzel. bin seksen p Ultra için böyle yüksek detaylı bir oyun için gerçekten güzel bir değer. Burada bakabileceğimiz başka oyun Warzone iki sıfıra bakabiliriz. Warzone bakın görüyorsunuz zaten ortalama yüz on üç yüz on iki F P S civarlarında alıyor. Steam P U B G Ultra ayarlarda ortalama yüz elli F P S civarlarında. Burada Cy-, Cyberpunk iki bin yetmiş yedi. Bakın şöyle göstereyim. Ray Tracing açık bin seksen p Ultra'da ortalama otuz yedi F P S. Ama Nvidia diyor ki ben geldim kardeşim, ben. Ben geldim. Burada geliyor size D L S S'i bir çakıyor. Zınk doksan dokuz F P S'e çıkıyor. Bak neredeyse üç iki katına çıkıyor. iki üç katına çıkıyor arkadaşlar. Gerçekten D L S S çok büyük bir nimet. Ni-, bu nimetten faydalanın. Onun dışında burada neye bakabiliriz? Fortnite Epic ayarlara bakabiliriz. Ortalama yüz on altı F P S. Fortnite'ın da oynayanı çok bu arada. Fortnite Performans moda bakabiliriz. Ortalama Fortnite Performans modda da dört yüz on sekiz F P S civarlarında alıyor arkadaşlar. Dediğim gibi bin seksen p low ayarlarda bu arada. Dediğim gibi sistemi millet bu yüzden satın alıyor. Öncelikli nedeni fiyat performans olması, Ryzen beş beş bin altı yüzün yanında ufak da olsa sıvı su-, hava soğutma vermesi ve Asus Prime B beş yüz elli chipsetli bir anakart kullandığı için diye tahmin ediyorum. Yoksa diğer bu fiyat bandındaki hazır sistemlerden çok da bir farkı yok saydıklarımın dışında. Neyse arkadaşlar, benim diyeceklerim bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bakın videonun başında abone ol vesaire beğeni atın demedim. Videonun sonuna kadar izleyen arkadaşım için söylüyorum. Abone olup like at, abone olup like atarsan çok sevinirim. Yorumlar kısmına da görüş ve önerilerinizi bekliyorum. Eleştirilerinize de tamamen açığım. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet. Görüşürüz. Bay bay.